Selamünaleyküm. Arkadaşlar, şu an bu videoyu acizlikten ve çaresiz kaldığımızdan dolayı çekiyoruz. Bu İsrail'in böyle güçlü olmasının sebebi bu sattığı ürünlerle alakalı. Yani biz onları besliyoruz, ondan sonra da niçin Müslümanları katlediyor diye düşünüyoruz. Hiçbir şey yapamasak dahi elimizden geldiği kadar çamaşırlarımızı yıkarken kardeşim almayalım bunlardan. Yani alma, elinde yıka, de ki ya Rabbi senin rızan için ben Müslüman kardeşlerime bu zulmü yapmasınlar diye elimde yıkıyorum de inan ondan sevap alırsın. Yani diyelim ki şampuan kardeşim kullanma, kalitesiz olsun. Yani saçında kepek yapsın, önemli değil ama alma. Ne kullanmak istiyorsun? İç, ya örnek verdim, Fanta, kola içme kardeşim. Yani yıllardır ben içmiyorum, ne oluyor ki ya da başka içmese hiçbir yerine eksilmez. Ayakkabı Adidas, Nike giyme abi. Yani ama eğer Allah rızasını gözetiyorsan, ben buradan Müslümanlara sesleniyorum. Ahirette cennete girmek istiyorsan abi hepimiz sorumluyuz. Biz bunlar için elimizden şu an bu geliyor. Biz oraya bir bomba atamıyoruz. Ama inşallah bunlardan kurtulalım. Her ne varsa evinde ya. Ben sadece parfüm olarak parfümü gösteriyorum. Parfüm yapıyorum. O da olabilir, fark etmez. Ne varsa abi. Kıyafetinle, ayakkabınla en ufacık bir şey de olsa Allah için bunlara dikkat edelim. Bunlardan kurtulalım. Hayatımızdan çıkartalım. Müslüman kardeşlerimiz burada katloluyor. Rica ediyorum Allah için elimizden ne geliyorsa ufak da olsa herkes bir şeyler yapmaya çalışsın. Allah razı olsun.